Gündemimizde şu anda iklim kanunu var, emisyon ticaret sistemi var, karbon vergilendirme mekanizması, ulusal yeşil taksonomi gibi konular var. Neden yeşil dönüşüm? Aslında çok net. Bizim açımızdan bir moda değil, bir tercih değil. Bizim için bir zorunluluk. Bunun iklim değişikliğiyle de alakası yok. Bazen eleştiriliyorum. Bu konulara girdiğim zaman sanki hani neoliberal, öyle bir şey yok. Bu tamamen Türkiye için bir zarurettir. Niye? Çünkü bizim rekabet gücümüzü belirleyen en önemli faktör enerji. Cari işlemler açığının en temel sebebi enerji. Yeşil büyüme üzerinden kaliteli büyüme potansiyelimiz var. Birazdan göstereceğim. Ve nitelikli istihdam açısından çok kritik bir alan. Şimdi bakın, çok basit bir rakam. Son 21 yılda, henüz 2024'ün tüm rakamı da yok. Gördüğünüz gibi yaklaşık 950 milyar dolar enerji ithalatına para harcamışız. Yani neredeyse 1 trilyona ulaşacak. Bu çok ciddi bir kaynak. Ve bu cari açığımızın, kümülatif cari açığımızın 1,5 katı. Şimdi böyle bir ekonomide yeşil dönüşüm bir tercih olabilir mi? Bunun iklim değişikliğiyle ilişkilendirmesine gerek var mı? Bence yok. Çok net. Onun için yeşil dönüşüm bizim en kritik önceliğimizdir. Ve o nedenle bizim bir taraftan arz güvenliği anlamında doğal gaz ve petrol üretimini arttırmamız, bir taraftan kurulu güç, elektrikte kurulu güç, özellikle şu anda kurulu gücün neredeyse %69'u yerli ve yenilenebilir kaynaklarla, bunu tabii 2035'te ilave bir 80-100 milyar dolar yatırım o zamana kadar yaparak bunu %80'ler civarına taşımayı ümit ediyoruz. Şu an itibariyle, yani 2024 Ekim herhalde itibariyle, şimdi Kasım itibariyle pardon, yenilenebilir enerjinin üretimdeki payı, enerji derken elektrikten bahsediyorum burada, primary yani birincil enerjiden bahsetmiyorum, %48'lere çıkmış. Bu Avrupa'da oldukça iyi bir rakam. Yani oldukça yüksek bir rakam. Kurulu kapasitedeki payı da %59. Ve G20 ülkeleri arasında da iyi bir noktadayız. Yani yenilenebilir enerjide G20 ülkeleri arasında 7. sıradayız. Ve önümüzdeki dönemde de az önce de söyledim, ciddi bir yatırımla Türkiye'nin bu alanda hızlanmasını bekliyoruz. Bu noktada özellikle düzenlemeler yapacağız. Yani sektörün önünü açacak düzenlemeler yapacağız.
Tabii bu arada bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de enerji yoğunluğumuz azalıyor. Yani birincil enerji yoğunluğu, yani bir birim gayri safi yurt içi hasıla üretmek için kullanmak zorunda olduğumuz enerji de azalıyor. Bu da tabii önemli. Önümüzdeki dönemde Enerji Bakanlığımızın enerji verimliliği yatırımları da hız kazanacak. Yani planlama o yönde. Tabii rekabet gücü ve enerji verimliliği açısından diğer bir konu, biz demir yollarına öncelik vereceğiz. Yani elektrifikasyonlu demir yollarına öncelik vereceğiz ve organize sanayi bölgelerini elektrifikasyon hatlarıyla, yani demir yolu hatlarıyla biz limanlara bağlayacağız. Bu şu anda bizim altyapı yatırımlarında en büyük, yani birinci sıradaki önceliğimiz. Nükleer kapasitemizi artıracağız. Yani şu anda tabii inşa halinde olan, henüz kapasitemiz yok ama inşa halinde olan bir kapasite var. Oluşturuyoruz. Ama bu yeterli değil. Bunu 3-4 katı bir şeyimiz var. Yatırım arayışımız var. Elektrikli araçlardan bahsedildi. Biz de destekliyoruz. Düşük bir şekilde vergilendiriyoruz ve özellikle 2023 yılında muazzam bir çıkış yaşandı. Yerli üretimimiz de var. İnşallah daha da genişleyecek, daha da büyüyecek dışarıdan bazı yatırımlarla. Ama yani Türkiye burada da geride değil. Son bir husus, bu alanda son bir husus. Oxford Üniversitesi ve Cambridge Üniversitesi'nin bazı akademisyenleri küresel yeşil kompleksite potansiyeline bakmışlar. Yani kim dünyanın yeşil dönüşümüne ekipman anlamında, teknoloji anlamında katkıda bulunabilir diye. Çok ilginç. Yani ben de gördüğümde biraz şaşırdım. Türkiye dünyada en yüksek potansiyele sahip 6. ülke. Şimdi dolayısıyla biz bu potansiyeli özel sektörle birlikte gerçekleştirmek durumundayız. Gerçekleştireceğiz bunun önünü. O nedenle HIT 30'a bakarsanız, duydunuz mu bilmiyorum. Sanayi Bakanlığımız özellikle 8 temel alanda 30 üründe, bunlar hepsi yüksek teknoloji. Burada yani iklim teknolojileri içinde var tabii. Yani çipten tutun, dediğim gibi iklim teknolojilerine kadar. Biz bu yeşil kompleksite potansiyelini hayata geçirmek istiyoruz. Onun için HIT 30 üzerinden muazzam bir teşvik sistemi ortaya koyduk. Tavsiye ederim eğer haberiniz yoksa. Karbon emisyonlarında bize akran ülkelerden daha düşüğüz. Dünya ortalaması bir tık üzerindeyiz ama yani ciddi bir sanayi ülkesiyiz. Ona rağmen bu noktadayız ve geçen sene karbon emisyonunda Türkiye'de azalma var, büyüme yok. Dolayısıyla Türkiye doğru yolda, yani söylediğiyle amel ediyor. Şimdi son kısma geldim.
Burada da müsaade ederseniz çok kısa bir şekilde İstikrar ve Reform Programı'nın hala çalıştığını size anlatmak istiyorum. Bu programın nihai hedefi sürdürülebilir yüksek büyüme ve daha adil gelir dağılımı. Bunun için fiyat istikrarı, mali disiplin, sürdürülebilir cari açık ve yapısal dönüşüm. Bunlar temel eksenler. Cari açık, milli gelirin %0,8'ine düştü. Büyük ihtimalle yılı 0,7 civarında kapatırız. Gelecek sene biz hani %2'ye çıkar mı diye endişeliyiz. Ben bugün Birol Bey'i dinledikten sonra teşekkür ediyorum kendisine. Fatih Bey'i dinledikten sonra petrol fiyatları düşük kalacaksa, doğalgazda alıcı esas fiyatı belirleyecekse, özetini ben söylüyorum. O zaman bizim cari açıktaki iyileşme geçici bir iyileşme değildir. Burada tabii altının etkisi var, enerji fiyatlarının etkisi var ama programın da bir miktar etkisi var. Onu da söyleyeyim. Orta vadede yapısal dönüşümle biz cari fazlaya geçebiliriz. Orta vadede. Şimdi rezerv konusu geçen sene büyük bir endişe konusuydu. Artık bir endişe konusu olmaktan çıktı. Çünkü Türkiye'nin net rezervi 50 milyar dolar civarına geldi. Haftalık değişiyor. Ben en son açıklanan rakamı sizinle paylaşıyorum. 50 milyar dolar oldukça iyi bir rakam. Neden? Burada zirveyi 70 milyar dolarla 2011'de bulmuştuk. 2018'in başında 38 milyar dolar civarıydı. Dolayısıyla Türkiye rezerv konusunu bir endişe kaynağı olmaktan çıkarttı. Ama tabii ki doğru politikaları devam ettirirsek bu rezervler kalır. Ettireceğiz. Sağlıklı, rasyonel, doğru politikalarla biz yolumuza devam edeceğiz.